Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, hem spor hem de şık harika bir elbise modeliyle karşınızdayım. Hemen detaylarını şöyle göstermek istiyorum. Kenarlarında simli kumaş geçişleri bulunmaktadır. Çok tarz işlemeleri mevcuttur hanımlar. Şöyle uzaktan bakalım. Üzerimde duruşu bu şekildedir. Sandy kumaştır hanımlar. elli dört bedene kadar mevcuttur. Kollarımızda ribanası vardır. Etek ucunda da ribanası olup pilelerle hareketlendirilmiştir. Çok tarz bir elbisedir. Hanımlar, bu ürün için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.